Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Var ya burada. Grup var ya.
Nerede?
Kaleci grubundan ya.
O ayrı yok.
Ne oldu ya?
Sadece bizim Harun Hoca var koysun.
Hı.
Gün gün abiyle orada sohbet yapıyor.
Ay bu değil.
Hmm,
Tabii.
Yarın da Brawl Stars çekeceğim. Roblox'a giriyorum.
Bu Oktay Sinanoğlu da çok iyi ya.
Giriyorum.
Kim?
Yapmışlar.
Fatih şeyin TC'sini ver.
Ve Çağatay oyundaymış.
Diğer çocuğumuz.
Baktık bir Çağatay oyundaymış. Ama ben Çağatay'dan önce şuna girmek istiyorum.
TC'sini ver.
Size bunu tanıtmak istiyorum.
404
Sesi demeyin bir şey.
441 55 232.
Çünkü bizim ne diyeyim yani. Neyse. Giriyoruz oyuna.
Evet.
Oyunu tanıtayım ilk önce. Ben bunu kapatmak zorundayım. Hı. Böyle yürüyorsunuz. Şurada spawn yazması lazım. Onu bekliyorum.
Evet, şöyle.
Daha doğrusu onu bekleyeceğim.
Orada mı?
Çıkmıyor arkadaşlar.
Ona göre.
Çıkmıyor.
Bunların istiyor mu?
Bir daha.
Mesaj istiyor mu?
Hı.
Yani değil de okulu Yani ben mesleğini yanlış yani.
Spawn çıktı. Ben ne olayım? Spiderman var, Örümcek Adam var, Superman var. Thor var, Yeşil Okçu var. Bir yanlarda bu var, bu var, bu var.
<clears throat> Kaç sene Belki
Yorumlara bekliyorum.
Yani
Irkı yok herhalde değil mi? Irkı yok herhalde.
Hangisine?
Bir ay
bildiğim yani.
Siz Superman'i seçmiştiniz. Superman'i aldım. Hı. Uçuyoruz. Vurabiliyoruz.
Bu kadar kolaysa
Şöyle. Şöyle. Burada dolduruyor.
bir yanlış yesen
Da yumruk atıyor işte.
Evet.
adam öğrendim Gövdesini biliyor yani.
Böyle de yumruk atabiliyorsunuz. Gidelim. Orada bir tane kum adam var.
Nakil yaptım.
Onunla savaşacağım.
Ne oldu?
Hakikaten bir
Ayarlamıyor.
yani
Hmm.
bu kadar güzel bir sistem kurmuşlar ki adamlar yani.
Bunun uçmamızın bir gücü var.
Bu kadar nakil bir şey yok.
Görüyorsunuzdur. Orada Iron Man var. Biraz daha ben onu öldüreceğim. Öldürürüm.
Yok.
Şimdi sıra geldi. Ay ay. Al bakayım, al bakayım.
Ben dedim ya. Hayat Orada suyu yıkayacağım.
Öldü işte. <laughs> Çok kolaydı benim için.
Buraya
Ben bilmiyorum.
Yok.
Kapalı değil de.
Şimdi şuraya gidelim.
Hı. Evet, yani.
Bu arada videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Doğru. Tamam abi.
Zil tuşunu açmayı unutmayın. Onu kırın. Yok, Süpermenler durmuş burada. Herkes birbirini öldürüyor. Ben buradan kaçacağım. Kaç kaç kaç. Başka bir süper kahramana dönüşüyor. Bu sefer ben onu seçeceğim. Reset. Flash'a dönüşeceğim. Yuhuu, gidiyorum. Nasıl zıplıyorum ama. Oh, kafam. Oh. Oh. Kafam gitti. Bakalım kimler varmış. Ura, Süpermencik varmış. Süpermencik bana yatıramaz. Ben çok hızlıyım. Allah. Kendimize dönüştük.
Ya bu neydi Şevket
Ciu var. Ciu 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 var. Ciu ciu.
Adam burada. Suriye'den özellikle kadın istediğiniz laf söylersin.
<laughs>
Lütfen ortaya çıkar. Yani aslında sadece böyle hani kendisi hareket yapıyor.
Piyu gidiyorum.
Nerede?
Yani tam hatırlamıyorum, haberleri çıkmıştı.
Öldüm.
Saat çok iyi.
Hani
Başka bir şey daha göstermek istiyorum.
Ama var ya bunlar acayip şeyler ya.
Şarjım 4.
Yani çok hızlı konuşuyor.
Şarjım 3 olunca bitireceğim videoyu zaten.
evet ya. Allah nasıl bir teknik vermiş, Allah nasıl bir zihin vermiş ya Rabbim ya.
5 dakika olmuş şu anda. 5 saat olmuş.
Bunu adam anlıyor yani.
6 saat olunca bitireceğim videoyu.
Tarih, coğrafya, değişik değişik şeyler yaptı böyle. <laughs>
Bu sefer bu olacak.
Bizim çocuklar diyor. Heyecan mı diyor?
Hey Allah bismillah.
Bunlar 5 tane yabancı var.
Aa, nereye düştüm ben ya?
5 tane yabancı ne demek ya? Bak Japonca, İngilizce, Almanca, Arapça. Diyor ki benim diyor dünya çevresinde arkadaşlarım var diyor.
Ah, şöyle güzel bir yere düştüm ya. Bakın bakın bakın.
Bir baktım Arapça konuşuyor.
Bak.
Bir Arap.
Of, şahane değil ama.
Dedim sen bunu nereden buldun? Bizim diyor derneğimiz var ya diyor.
İyi. Mana mana mana.
İşte dernek yoluyla diyor çok konuşuyoruz diyor işte diyor.
Anam.
Hı.
Kelimeler farklı oluyor. Arapça, mesela Arapça buysa, hı, Arapça baba buysa Türkçe bu.
Alamaz. Alamaz, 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 alamaz. Alamaz. Demiyorum. Arkadaşlar.
Atıyorum mesela.
Allah
Ben böyle yapsam Arap anlamaz baba diye.
<laughs> Arkadaşlar tutuldum.
Allah.
Arkadaşlar. Anam. Anam. Aa, ay, ayağım değil.
Burası neymiş istiyor? Ölmüş bir saçma sapan. Aferin.
Testere.
Hmm.
Bu testere. Daha hızlı olmamız için şöyle bir şey yapacağım.
Okey değil mi? Hı?
Bakın bunlarla sayesinde daha hızlı gidebiliyorum ve ya yukarı çıkabiliyorum.
Aylık ne kadar veriyorsun?
Kimse beni öldüremez. Peki tutacak mı beni ya?
72.
Ne kadar veriyorsun?
Tutmaz diye düşünüyorum. Au.
15 lira.
Gosh, run. Du, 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 du.
Hı? Hı?
Aa, araba fırlatıyor.
Ya 20 GB, 20 GB daha fazla var mı?
Koş, run, run, run,
Tabii.
20
run, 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 run.
Hı.
Koş, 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 koş.
60 lira falan Evet.
2.
8 lira diyor.
Yani çok değil mi?
Hı.
Değil.
Evet.
Alacak.
Evet.
Çok kötü.
Hı.
Of, 7 saat olmuş.
Yok. Hı.
Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Sabitli 72 lira.
3 olmuş şarjımda.
Sabitli 82.
Ben videoyu bitireceğim de.
Başka bir ekstrası yok mu 15 saat?
Hı.